Hazreti Hamza radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin amcası, aynı zamanda süt kardeşi, çocukluk arkadaşı ve gençlik yıllarında dostuydu. Ebu Cehil'in Peygamber Efendimiz'e hakaret etmesi üzerine Hamza radıyallahu anh tüm hiddetiyle ve korkusuzca müşriklerin arasına dalıp müşrik elebaşını yaralar. İşte ben de Muhammed'in dinini benimsiyorum, cesareti olan varsa gelsin karşıma diyerek imanını haykırır.
Hangisi gerçek, hangisi yalan? Konuşmadan bilinemez ki. Muhammed bir sahtekar. Ha? Kalk ayağa. Cesaretin varsa vur.
Siful Bahr seriyesi ile İslam'ın ilk sancaktarı olmuştu. Bedir Savaşı'nda kahramanca savaşarak müşriklerin birçok elebaşını ortadan kaldırmıştı. Bundan dolayı Uhud Savaşı'nda intikamlarını almak için gözlerini Hamza'ya dikmişlerdi. Bir anda arkasından yediği mızrak darbesiyle şehitlik mertebesine ulaşmıştı. Radıyallahu anhu.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Bedir ağlıyordu Hamza'ya, Uhud kahraman ne ağlıyordu? Kılıçlar Hamza'yı arıyordu.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya, Uhud'da.